Merhaba sevgili anne babalar. Bugün teknoloji kullanımı, teknolojiyi doğru kullanım ve anne babaların teknolojik e, dijital rehberlikle ilgili neler yapabilirler? Bununla ilgili bir bilgilendirme videosu hazırladım. Malum teknolojiyi artık çok fazla kullanıyoruz. Hayatımızın her alanına teknoloji girmiş durumda. Ama daha çok çocuklarımızın bilinçsizce kullandığı saatlerini bilgisayar, televizyon, telefon başında geçirmesinden üzüntü ve kaygı duyuyoruz. Peki bunun için neler yapabiliriz? Videomuzda öncelikle teknoloji kullanımının ne olduğunu, teknoloji kullanımı konusunda anne baba tutumlarının, davranışlarının ne olduğunu ve üçüncü bölümde de teknolojiyi doğru kullanmak için hangi somut adımlar atmalıyız, bize düşen görev ve sorumluluklar neler, onları e, vererek, anlatarak videomuzu tamamlayacağız. Baştan söylüyorum, çok derin e, ve uzun bir video olacak. Çünkü konu çok fazla. Mümkün olduğu kadar alt başlıklara dokunmaya çalışacağım. Evet, teknoloji hayatımızın bir parçası. Artık bunu yadsımıyoruz ve her alanda kullanıyoruz. Peki, önemli olan nasıl kullandığımız. Artık teknoloji faydalı mı zararlı mı gibi e, gereksiz tartışmaları geçtik. Önemli olan niçin ve nasıl kullandığımız. Teknoloji tüketimini, teknoloji kullanımını iki başlık altında inceliyoruz. Bir, üretmek amacıyla teknoloji kullanmak. Bu nedir? E, teknoloji kullanımı sonrasında ortaya bir ürün çıkarmak için çalışıyorsak, bu bir web sitesi tasarlama, bu bir kod yazma, bu bir oyun hazırlama, animasyon hazırlama gibi üretim amaçlı ortaya bir üretim, bir içerik çıkaracak şekilde e, kullanıyorsak bu üretim amaçlı bir teknoloji tüketimidir. Oysa e, eğer e, tüketimi iki alt başlığa ayırdık. Birincisi üretken tüketim. Üretken tüketim nedir? Eğer daha sonra bir şeyler üretmek için ona hazırlık amacıyla e, araştırma, inceleme tarzında bir çalışma yapıyorsak buna üretken tüketim diyoruz. Çünkü daha sonrasında onu dönüştürüp kullanacağız kendimiz için, daha sonraki çalışmamız için. Üçüncü aşaması ise tamamen pasif tüketim dediğimiz e, zaman geçirmekten başka bir faydası olmayan e, tüketim tarzı. Uzmanların önerdiği yüzde altmış e, üretim amaçlı tüketim, yüzde otuz üretken tüketim dediğimiz daha sonra bir şey üretmek için tüketim, yüzde on da pasif tüketim dediğimiz yine vakit geçirmek için kullandığımız tüketim tarzı. Tabi baktığınızda yüzde doksan olarak üretime dayalı, üretim amaçlı bir tüketim olursa bunun sağlıklı ve doğru kullanımı olduğunu bildiriyorlar. Bizde peki uygulama bunun gibi gitmiyor tabi. Daha çok tüketim, pasif tüketim dediğimiz düşünme gerektirmeyen, analiz sentez gerektirmeyen, ortaya bir ürünün çıkmadığı tüketim tarzı.
Peki, biz anne babalar çocuklarımızın çok fazla teknoloji kullanımından e, rahatsızız ve hatta kaygı duyuyoruz. Peki neden kaygı duyuyor anne babalar çocuklarının tüketim amaçlı teknoloji kullanımından? Çünkü zaten üretim amaçlı kullanılıyorsa bir anne baba benim çocuğum kod yazıyor, web sitesi hazırlıyor diye üzülecek hali yok. Tabii ki onu dengeleyecek ama bizim asıl kaygı verici ve rahatsız olduğumuz pasif tüketim dediğimiz hiçbir amaç taşımayan, sadece zamanımızı çalan tüketim tarzı. Evet, anne babalar bu konuda çok fazla çocukların teknolojiyi tükettiğini ve hatta pasif tüketici olarak tükettiğini e, biliyor ve kaygılanıyorlar. Daha önceden bilgisayar ilk çıktığında anne babalar buna daha yatkındı. Teknoloji bu kadar hızlı ilerlemediği için teknolojiyi takip ve kontrol etmek kolaydı. Oysa şimdi teknolojiyi takip etmek, içeriği kontrol etmek çok zor. Bunu kontrol edemediğimiz ve teknolojinin hızına yetişemediğimiz için anne babalar olarak bu sefer çocuğum acaba yanlış şeyler mi yapıyor korkusu ve kaygısını taşımaya başladık. Çünkü bilim adamlarının söyleyişiyle biz e, dijital göçmenleriz. Ne demek dijital göçmen? E, biz teknolojiyi, dijital dünyayı, sanal dünyayı, akıllı telefonları, tabletleri daha sonra tanıdık. Bizim çocukluğumuzda bu kadar yaygın bir kullanım alanı yoktu. Oysa bizim çocuklarımız dijital yerliler. Yani onlar teknoloji dünyasının içine doğdular. Onunla birlikte büyüyorlar. Bu onların dünyası. Biz bu dünyada, bu dijital dünyada dijital göçmenleriz. Onlar dijital yerliler. Evet, anne baba olarak kaygılandığımızda yaptığımız ilk tepki tabii ki hemen kısıtlama, yasaklama, ceza gibi yaptırımlar uygulamaya çalışıyoruz. Bu da aile içi ilişkileri zayıflatıyor, karşılıklı bağları zayıflatıyor ve e, istenmeyen davranışlar, sonuçlar ortaya çıkıyor. Peki, düşündünüz mü? Anne baba olarak çocukların tüketim amaçlı teknoloji kullanımında bizim rolümüz nedir? Evet, e, bunu dört başlık altında inceleyeceğiz. Anne babaların çocukların tüketim amaçlı teknoloji kullanımındaki etkileri, tutumları neler? Birincisi, acaba siz ve biz doğru bir şekilde mi teknolojiyi kullanıyoruz? Yani biz hani çocukların tüketim amaçlı teknoloji kullanımından yakınıyoruz, şikayet ediyoruz. Peki biz doğru kullanıyor muyuz? Öncelikle bu. Çocuklara doğru bir rol model oluyor muyuz? Yoksa biz de aslında çocuklardan yakındığımız gibi e, telefonumuzu, tabletimizi, bilgisayarımızı, yani teknoloji tüketimini üretim amaçlı mı kullanıyoruz, tüketim amaçlı mı kullanıyoruz? E, Eğer üretim amaçlı kullanıyorsak zaten çocuklar bizden bu anlamda örnek alarak kendileri uygulamaya çalışacaktır. Ama biz kendimiz tüketim amaçlı kullanırken, sanal dünyada, sosyal medyalarda kullanırken Çocuklarımızın da teknolojiyi oyun oynadığı için, oynamak için kullanması bizi neden üzüyor o zaman? O zaman ilk önce biz anne baba olarak demek ki bu konuda doğru model olup olmadığımıza bir bakmamız lazım. Genellikle yanlış bir rol model oluyoruz. İki, teknolojinin yine bir bilimsel sözcük olarak teknolojiyi duygusal emzik olarak kullanıyoruz. Evet, yanlış anne baba tutumlarından birincisi yanlış rol modeli olmaydı. İkincisi teknolojiyi, yanlış teknoloji tüketimini duygusal emzik olarak kullanma. Nasıl yani? Eminim siz de çevrenizde gözlemlemişsinizdir. Çocuklar mesela ağladığında hemen eline ağlamasın diye tablet, telefon verilir, susturulmaya çalışılır. Ya da çocuk yemek yemediğinde eline telefon verilir. İşte sinirlendiğinde tablet, bilgisayarla oynamasına izin verilir. Bir anlamda çocukların duygularını yönetmesine, duygularının farkına varmasına fırsat vermeyiz. Biz onları baskılayarak o an için o sorunu çözmüş sayarız. Ama aslında o sorun daha büyük sorunlar olarak sonradan karşımıza çıkar. Anne baba davranışlarında üçüncü etki alanı yine teknolojiyi bakıcı olarak kullanmak. Nasıl bakıcı olarak kullanmak? Mesela günlük hayatta artık aileler daha yoğun çalışıyor, daha az vakit buluyor, eve daha yorgun geliyor, daha stresli. Eve geldiğinde çocuk anne babasıyla oyun oynamak, vakit geçirmek istiyor. Mesela yorgun olan anne baba çocuğundan o an kendisine zaman kazanmak için işte tableti veriyor, telefonunu veriyor, al biraz oyna diye. Bir süre sonra artık çocuk oyununa başladıktan sonra mesela anne baba bu sefer hadi gel birlikte oyun oynayalım dediğinde çocuk anne görmüyor musun oyun oynuyorum ben zaten diye mesela ya da baba oyun oynuyorum diye tepki veriyor. Bu sefer aile sinirleniyor ve işte elinden zorla almaya, kapatmaya, kullanımını engellemeye gidiyor. Bu sefer yani çocuğa teknolojiyi ben ne zaman istersem sen o zaman kullanırsın. Senin duyguların, düşüncelerin bir anlamı yok şeklinde bir gizli mesaj da vermiş oluyor. E, bu da aile içi e, bağların zayıflamasına ve çatışmalara yol açıyor. Evet, teknoloji kullanımında dördüncü anne baba e, yanlış tutumu diyeceğimiz şey çocuklara farkında olmadan teknoloji kullanımı konusunda e, mesajlar vermek. Mesela e, bir yemek ortamında, bir misafirlik ortamında çocuğun teknolojiyi çok iyi kullanması ya da bizim bilmediğimiz bir şeyleri orada yapıyor olması, yapabiliyor olması bir anlamda göğsümüzü kabartıyor ve gururla orada söyleniyor. Ve bunu duyan çocuk bunu nasıl mesaja çeviriyor? Evet, benim teknolojiyle, telefonla, tabletle oyun oynamam, işte uygulamadan yeni oyunlar indirmem ailemin hoşuna gidiyor, onları mutlu ediyor gibi bir mesaj olarak algılayıp bu konuda daha çok vakit geçirmeye, zaman ayırmaya yoluna gidiyor. Evet, çocukların tüketim amaçlı teknoloji kullanması ile ilgili anne babaya ait dört başlık e, söyledik. Peki bu sadece çocukların tüketim amaçlı teknoloji kullanması anne babanın hatası mı? E, çocuklardan kaynaklı nedenler neler? Onları da başlıklar altında, altı başlık altında e, vereceğiz. Birincisi, ilk maddemiz e, çocukların ilişki kuramaması. Nasıl yani ilişki kuramamak? İnsan sosyal bir varlık ve çevresiyle, arkadaşlarıyla, okul ortamında, iş dünyasında ilişki kurmak, kendini kabul ettirmek, olduğu gibi kabullenilmek istiyor. Çünkü insanın temel ihtiyaçlar hiyerarşisinde de baktığınızda fiziksel ve temel beslenme gibi ihtiyaçlarımızdan sonra kabul görme gibi sosyal ihtiyaçlarımız ön plana çıkıyor. Eğer çocuk ailede yeterli ilişki bağını kuramadıysa, aile ilişki bağları zayıfsa, sevgiye dayalı, karşılık, karşılıklı hoşgörüye ve koşulsuz sevgiye dayalı gibi aile bağları kurulmadıysa ve çocuk bu duygusal ihtiyacını burada e, karşılayamıyorsa bu sefer sanal dünyadaki arkadaşlıklarla, sosyal medyadaki ilişkilerle bu ilişki açığını kapı, e, kapatma yoluna gidiyor. Evet, çocuklardan kaynaklı teknolojik tüketimin ikinci maddesi, e, çocuklar kendi kimlikleriyle, kendi oldukları şekilde çevrede, ailede kabul görmek isterler. Ama eğer kendi olduğu şekilde kabul görmezse davranışıyla, fiziksel özellikleriyle bu sefer çocuk sanal dünyada, dijital dünyada kendi bir ideal kimlik oluşturma yoluna gidiyor. Ve orada kendisine oluşturduğu kimlik örtüsü altında değer verilmesini, benimsenmesini istiyor. Çünkü orada istediği zaman geri çıkabilir, girebilir, istediği özelliği kendine ekleyebilir, çıkarabilir. Yani kendisi için orada bir ideal kimlik alanı oluşturmaya çalışıyor. Eğer kendisi aile içerisinde, çevresi içinde kendini değerli olarak kabul etse zaten o yola başvurmayacaktır. Üçüncüsü, gelişim ihtiyacının karşılanmaması. Çocuklar tabii ki geliştiğini, ilerlediğini, bir şeyleri başardığını hissetmek istiyor. Eğer gerçek dünyada çocuk gelişim ihtiyacını karşılayamazsa bu sefer sanal dünyada bu gelişim ihtiyacını, ilerlediğini, bir gelişim kaydettiğini, mesela oyunlarda kadem atladığında geliştiğini, ilerlediğini orada hissetmek. Yani bir anlamda başardım duygusunu hissetmek için sanal dünyaya kayabiliyor ve tüketim amaçlı teknoloji kullanımını artırıyor. Dördüncüsü, çocukların Aile ortamında ya da okul ortamında seçme özgürlüğünün olmaması. Yani kontrol hakkının, yetkisinin kendisine verilmemesi, kendini ifade etme şansını yakalayamaması. Bu sefer çocuk eğer gerçekten aile ortamında söz hakkı alamıyorsa, seçme hakkı yoksa bu sefer kendi yaratacağı dijital dünyada, sanal dünyada kendi istediği gibi yönetme mutluluğunu diyebilirim, oraya taşımaya çalışıyor. Orada kendisine ait istediği gibi kontrol edebileceği bir sanal dijital dünya oluşturmaya ve orada zamanını geçirmeye çalışıyor. Beşinci maddemiz kendini ifade etmesine fırsat verilmemesi. Bu sadece sözlü olarak değil, davranış olarak bir şeyler yapmak, elinden geleni, bir şeyler üretmek, bir şeyler denemek için çocuk çocuğa fırsat verilmiyorsa çocuk bu gerçek dünyada yapamadıklarını yine sanal dünyada, dijital dünyada yapma yoluna gidiyor. Altıncı maddemiz çocukların tüketim amaçlı teknoloji kullanmasındaki altıncı maddemiz öğrenme ihtiyacının karşılanmaması. Her insan bilmek, öğrenmek, kendine bir şeyler katmak ister. Eğer aile ortamlarımız, okul ortamlarımız buna müsait değilse, çocuğun öğrenme güdüsü desteklenmiyorsa, çocuğun keşfetmesi için ortam sağlanmıyorsa, fırsat verilmiyorsa çocuk yine gerçek dünyada karşılayamadığı bu ihtiyacını e, sanal, teknolojik dünyada karşılama yoluna gidecektir. Evet, çocukların üretim değil de tüketim amaçlı teknoloji kullanmasının nedenlerini anne babalara dayalı olarak söyledik. Anne baba tutumlarını bu konudaki dört madde. Daha sonra çocuklardan kaynaklı e, nedenleri açıkladık altı madde olarak da. Peki bunlar sorunu ortaya koyduk. Çözüm nedir? Üretim amaçlı çocukların teknoloji kullanımını nasıl sağlayabiliriz? Hangi somut adımlar atabiliriz? E, gelelim çözüm aşamasına. Birinci olarak önce kendimizi, çocuklardan önce kendimizi bir denetlememiz gerekiyor. Evet, hepimiz çokça teknoloji kullanıyoruz. Peki teknolojiyi siz kendiniz üretim amaçlı mı kullanıyorsunuz, tüketim amaçlı mı kullanıyorsunuz? Üretim amaçlı kullanmayıp tüketim amaçlı kullanıyorsanız bu sefer çocukların e, dijital teknolojik dünyada oyun oynamalarında neden rahatsız oluyorsunuz? Çünkü siz de tüketim amaçlı kullanıyorsunuz. O da tüketim amaçlı kullanıyor. Onun için çocuğa bir şey söylemeden önce biz kendi davranışlarımızı bir kontrol ederek çocuğa örnek bir model oluşturmamız gerekiyor. Yani biz kendimiz yanlış yaparken çocuktan doğruyu yapmasını istemek çok da hakkaniyetli bir davranış değil, tutarlı bir davranış da değil. İkinci adım ise Çocuğun eğer tüketim amaçlı teknoloji kullanımını kullanmamasını istiyorsanız çocukla aranızdaki ilişkiyi bir gözden geçirmeniz lazım. Eğer çocuğunuz çok fazla teknoloji tüketiyorsa, tüketim amaçlı teknoloji kullanıyorsa aile bağlarında çocuklar, ebeveyn, anne baba ilişkileri arasında sorunlar var demektir. İlişkiler zayıf demektir. Onun için çocuğunuzla bu olan bu ilişkiniz güvene dayalı, sevgiye dayalı, karşılıksız, koşulsuz sevgiye dayalı olduğu gibi kabul edilen bir aile ortamı, ilişki ağı kuruyorsanız zaten çocuk diğer teknoloji dünyasına gereksiz, üretmek değil de tüketmek amaçlı çok fazla kaymayacaktır. Ne yapılmalı? Öncelikle yapmamanız gereken şey ilk adım olarak kesinlikle ödül, ceza, yasaklama, kısıtlama gibi bir adım atmayacağız. Çünkü bunların dönüşü kesinlikle daha zararlı, daha kötü oluyor ve uzun vadede hiçbir faydası olmuyor. Onun için kesinlikle bu yola başvurmayacağız. Peki ne yapacağız? Önce çocuğumuzu gözlemleyeceğiz. Çocuğunuz gerçekten odasına çekilip saatlerce televizyonun, bilgisayarın başında saatlerce oyun oynuyorsa bilgisayarda, tablette, çocuk demek ki gerçek dünyada aradığı şeyleri bulamamış. Az önceki saydığımız gibi belki ilişki zayıflığından, belki kendini ifade etme fırsatı bulamadı, belki e, gelişim aşamasını hissedemedi. Bunun gibi farklı nedenlerden dolayı kendine bir sanal dünya yaratmış ve orada kendini ifade etmeye çalışıyor. Onun için gözlemleyerek burada e, çocuğunuzla sohbet edebilirsiniz. E, ona niçin bu oyun oynadığını, e, neyini sevdiği gibi, yani çocuğun dünyasını anlamaya çalışın. Ve kesinlikle yargılamayın. Yani bu oyun nedir, nereden çıktı, bu saçma oyunlarla niye vakit harcıyorsun gibi değil. Çocuk o, o oyunu niçin oynuyor? Orada kendini neden mutlu hissediyor? Belki oradaki bir karakterle kendini eşleştirdi. Yani o dünyadaki çocuğun bulunduğu pozisyonu anlamaya çalışın, gözlemleyin. Sonra sorunun kaynağını bulduğunuzda çocuk tabii ki oynuyor, oynuyor. Siz hemen o kısıtlama, yasaklama yapmak yerine çocuğunuza alternatifler yaratın. Çocuğunuza işte e, ne yapmak, birlikte ne yapmak istediğinizi sorun. Mesela dışarı çıkalım, işte gezelim, işte bir doğa yürüyüşüne gidelim, şu etkinliği yapalım gibi. Sen ne yapmak istersin gibi. Bunu bir sohbet havası içerisinde, eleştiri anlamında değil, çocukla konuşarak yavaş yavaş birlikte etkinlikler planlayarak yaparak çocuğun teknolojideki o e, tüketim amaçlı kullanımını azaltarak ne yapacağız? Gerçek hayattaki deneyim tecrübesini e, artıracağız. Burada çocukla birlikte kaliteli vakit geçirmek gerçekten çok önemli. Yani e, çocuk eğer bu tarafta gerçek hayatta da kendisine değer verildiğini, sevdiği şeyleri, mutlu olduğu şeyleri yapmaya başladıkça diğer tarafla birlikte yavaş yavaş artık dengelemeye başlayacaktır.
Burada çocuğun ilgi alanını, yetenekli olduğu bölümleri keşfetmek çok önemli. Çünkü insanlar yaptığı, başardığı şeyden mutlu olmak ister. Çocuğunuzun ilgi alanını, yeteneğini keşfederseniz, bu bir spor olabilir, bir sanat da olabilir. Bunu keşfedip çocuğunuzun o yönde gelişmesi için birlikte bir şeyler yaparsanız, çocuk dijital dünyadan gerçek yaşam dünyasına yavaş yavaş kayacak, oradaki tecrübelerini artıracak, başarı duygusunu, mutluluğunu hissedecek. Çünkü bir şeyler yaptıkça, başardıkça beyin dopamin salgılar ve insan mutluluğu hisseder. Ve aynı zamanda mesela diyelim ki çocuğunuz fotoğraf çekmeyi seviyor. Çıktınız, fotoğraflar çektiniz, doğayı gezdiniz. Mesela daha sonra bunu teknolojiye de aktarabilirsiniz. Yani gerçek dünyadaki deneyim ve tecrübeleri sanal dünyayla birleştire ve onları harmanlayabilirsiniz. O çektiği fotoğrafları eve geldiğinde bilgisayarında düzenleyebilir. Onları üzerinde oynamalar yapabilir. Photoshop'la işte onlara estetik bir şeyler katmaya çalışabilir. Bunun gibi hep teknolojiyi bu sefer tüketim amaçlı değil, üretim amaçlı kullanmış olur. Ee, çocuğunuzla kesinlikle, çocuğunuzla demeyelim, ailenizle birlikte kendinize ait teknolojinin girmediği özel alanlarınız ve zamanlarınız olsun. Mesela çocuğunuzun gerçekten tüketim amaçlı teknoloji kullanımından rahatsızsanız aileniz evde bunu e, ortak bir aile kuralı olarak belirleyebilirsiniz. Yemek saatlerinde kesinlikle mesela e, dijit, te, teknolojik, dijital demeyeyim, teknolojik e, araçlardan uzaklaşabilirsiniz. Telefonlardan kesinlikle yemek yerken arkada bir yerlerde televizyon çalışmaz, kapatırsınız. E, ekranları kapatırsınız ve e, sohbet içerisinde bu aile bağlarınızın güçlenmesine e, yardımcı olabilir. Mesela benim yine e, karşı çıktığım e, yatak odalarına televizyon, bilgisayar gibi e, teknolojik araçların kullanılması e, yanlış bir uygulamadır. Orayı kendinize ait özel bir alan olarak yine tasarlayabilirsiniz. Hatta mümkünse çalar saat olarak bile telefonu oraya sokmamak e, bu anlamda sizin için güzel bir katkı sağlayacaktır. Sonra örnek yine seyahatlerde, araç yolculuklarında teknolojiyi kapatarak çocuklarla sohbet, oyun, şarkı gibi birlikte eğlenceli vakit geçirerek aile bağlarınızı, az önceki saydığımız o çocuğun kendini ifade etmesi, kendini değerli kabul etmesi, mutlu olması gibi e, duygularını güçlendirirseniz çocuk kendini mutlu etmek için dijital dünyada bir şeyler tüketmek ya da tüketim amaçlı bir şeyler kullanmak ihtiyacı duymayacaktır.
Yine e, uzmanlar bu konuda bize kesinlikle e, teknoloji kullanımının en az iki yaş, ki iki bile az bence, e, iki yaşına kadar teknoloji kullanılmaması gerektiğini e, ifade ediyorlar. Çünkü çocuk o aşamada henüz gelişim aşamasında olduğu için bunun fizik ve biyolojik olarak da etkileri var. Mümkün olduğu kadar o anlamda uzak tutmaya çalışacağız. Ama söylediğimiz gibi bu uzak tutma yasaklama olarak değil, oluşturduğumuz aile kuralları çerçevesi içerisinde bir bütünlük halinde gerçekleştireceğiz. Amacımız zaten e, dijital dünyayla, çünkü teknoloji dünyası artık hayatımızın parçası, kullanmama gibi ben bunu kabul etmiyorum gibi deme şansımız yok. Zaten o artık bir gereklilik. Bizim amacımız teknoloji dünyasıyla gerçek dünyamızı dengede tutmak ve e, bunları harmanlayarak üretim, üretken bir yaşam tarzı e, sunmak. Nasıl olsa teknoloji hayatımızın bir parçası. Onun için biz de çocuklarımıza e, yasaklamak değil, teknolojiyi nasıl ve niçin kullanacaklarını e, doğru bir şekilde anlatmak, örnek olmak zorundayız. E, çünkü bir anne baba olarak dijital rehberlik dediğimiz e, bu rehberliği de onlara yapmamız ve bu konuda da kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki e, siber e, saldırılar dediğimiz e, çocuklar üzerinde e, siber şiddet diyelim, saldırı demeyelim. E, bunlara da maruz kalabiliyorlar. Çocuk kendini o sanal dünyada da e, açık hissedebilir, korumasız hissedebilir. Orada kendini nasıl koruyacak, e, kendini nasıl güvende hissedecek, e, bunları da dijital rehberlik yoluyla yapabiliriz. Amacımız teknolojiyi doğru bir şekilde kullanmak için e, neler yapabiliriz? Bir farkındalık sağlamaktır. Uzun bir video oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.